Herkese merhaba, ben Alp. Bugün size vektör çizim yapımını göstereceğim arkadaşlar. İlk önce şu kalem aracımızı seçelim. Photoshop CS6'dan yeni bir katman oluştur diyoruz. Ve arkadaşlar yüzümüzü şöyle seçeceğiz dediğim gibi. Şöyle. Arkadaşlar bu şeyi nasıl çektin diyenler olabilir. Webcam ile çektim bilgisayardan. Zaten çoğunuz biliyordur. Yol doldur. Renk buradan rengi seçin arkadaşlar. Ve ten rengini seçin dediğim gibi. Ama benim ten rengim kamerada biraz şey çıktığı için ben bunu seçeceğim arkadaşlar. Tamam diyoruz. Ve sonra şuradan yeni katman oluştur diyoruz arkadaşlar. Yeni kalem aracımızı seçiyoruz. Ve bu sefer de saçımızı seçiyoruz arkadaşlar. Siz daha güzel yapabilirsiniz. Ben çok detaya girmeden yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle saçımı seçeyim. Daha yeni banyo oldum, o yüzden saçım düz.
Bir öğretmen seyirci bıraktı. Kendisini yoğun bakımdan çıkardık. Normal yola devam.
Sağ tıklayıp
Hani bu tansiyon? Hani bu tansiyon?
yolu doldur diyoruz. Renk diyoruz.
Bütün raporunu inceledik. Kendisinin uzun bir antidepresan öyküsü var. Sanırım
Tamam diyoruz. Buna da tamam diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi şu kalan kısımları
flashback ve beklemediğimiz herhangi bir söz konusu.
yol sil diyoruz şimdi. Arkadaşlar hemen şu kalan kısımları
Olması ve sürgülenmesinde sorunlar, hafızada eksiklikler, oryantasyon bozukluğu ve konuşma zorluğu gibi durumlar ve ayrıca demansı algıda bozulma ve hafıza kaybı. Yani tüm bunlara hazırlıklı olun.
durun ya, buradaki biz bir yolu sil diyelim.
Lütfen. Lütfen bizimle. Bizden yanındayım.
Yolu doldur deyip renk deyip bunu seçiyoruz. Tamam diyoruz. Tamam diyoruz arkadaşlar. Bu da oluyor. Dediğim gibi ben şu ayrıntıları yapınca devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu yaptıktan sonra yine yeniden bir yeni katman oluşturalım. Hemen arkadaşlar şu yolu sildi. Veya böyle yapmayalım abi. Aynen şimdi arkadaşlar vektör çizimimiz böyle hazır. Fakat ve lakin hayır hayır hayır. Oradan değil. Şöyle biraz indirsek olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, vektör çizimimi yapmış olduk. Buna siz eğer gözlüklüyseniz gözlük de aktarabilirsiniz. Arkadaşlar isterseniz şunu da yapabilirsiniz. Şöyle. Ben ama onu çok tercih etmiyorum. Yani ama sizin fikriniz nasıl olsa. Şöyle. Bir saniye, niye olmadı onu çözmeye çalışıyorum. Ha, dur. Aslında katman da oluşturduk da. Ya arkadaşlar neyse, boş verin. Şimdi vektör çizimimiz arkadaşlar bu şekilde hazır oldu. İlla benim dediğim gibi şey yapmanıza gerek yok. Mesela Google'dan buradan da birazcık baktım. Dudak PNG diyebilirsiniz arkadaşlar. Dudak PNG deyince görsellere girebilirsiniz. Birazcık mal.
Mesela
Ulan birbirinizi yediniz be. Dengesizler. Ezikler müzik. Sen bana böyle görüyor musun?
şu resmi farklı kaydet diyelim. Masa üstüne ve şimdi arkadaşlar
Sen bu
şimdi
Bundan sonra her şey
bilgisayar buradan masaüstü arkadaşlar, buradan da
Ya ne sevimsiz kız bu be böyle.
of adını şimdi arkadaşlar bir saniye ben bunu devam edeyim. Evet arkadaşlar, şimdi bir JPG'yi buraya şey sürükleyin. Arkadaşlar şimdi şöyle buradan gelin hızlı seçim aracından, yok. Aynen hızlı seçim aracından ve siz bunu şöyle yaparak CTRL I yaparak ya veya biz mal ettik boş yerine arkadaşlar. Bence de mal ettik. Evet arkadaşlar ya bu kadar yeter işte. Sizler ne istiyorsunuz ki, yeter bu kadar. Vektör çizimimiz bu kadar oldu arkadaşlar. Vektör çizimin ikincisini de çekeceğim. Bu iki bölümde olacak. İkincisinde de göz, dudak, burun ekleyeceğim arkadaşlar. Ama bugünkü vektör çizimde bu kadardı. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bu video da benden bu kadardı. Bu video şerine 5 like istemeyi çok çok mutlu etmiş olursunuz. Kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi oyunlar.